Kahve, dünya genelinde en çok tüketilen içeceklerden biridir. Ancak, bazı kişiler için kahve tüketimi sağlık açısından zararlı olabilir. İşte kahve tüketmemesi gereken kişilerin bir listesi ve nedenleri. bir. Hamile kadınlar. Hamilelik sırasında fazla kafein tüketimi, düşük yapma riskini artırabilir ve fetal büyümeyi olumsuz etkileyebilir. Hamile kadınların günlük kafein alımını iki yüz miligram ile sınırlaması önerilir. iki. Yüksek tansiyon hastaları, kahve, tansiyonu geçici olarak yükseltebilir. Yüksek tansiyon hastalarının kahve tüketimini sınırlamaları veya tamamen bırakmaları gerekebilir. üç. Anksiyete bozukluğu olanlar, kafein, sinir sistemini uyararak anksiyete belirtilerini artırabilir. Anksiyete bozukluğu olan kişilerin kahve tüketiminden kaçınmaları faydalı olabilir. dört. Uyku sorunu yaşayanlar, kafein, uyku düzenini olumsuz etkileyebilir. Uykusuzluk veya diğer uyku bozuklukları yaşayan kişilerin kahve tüketimini azaltmaları önerilir. beş. Mide sorunları olanlar, kahve, mide asidini artırarak gastrit, ülser gibi mide rahatsızlıklarını tetikleyebilir. Bu tür sorunları olan kişilerin kahve tüketiminden kaçınmaları önemlidir. altı. Kalp problemi olanlar, bazı araştırmalar, yüksek miktarda kahve tüketiminin kalp ritim bozukluklarını tetikleyebileceğini göstermektedir. Kalp problemi olan kişilerin doktorlarına danışarak kahve tüketimini sınırlamaları gerekmektedir. yedi. Kafeine duyarlı olanlar, kafeine karşı hassasiyeti olan kişiler, düşük dozlarda bile sinirlilik, çarpıntı ve uyku sorunları yaşayabilirler. Bu kişilerin kahve tüketiminden kaçınmaları veya çok sınırlı miktarda tüketmeleri önerilir.